Hepsinin sistemi kayıtlı olduğu için kanka, bütün anakartların, hard disklerin, işte SSD'lerin vesaire hepsinin farklı IP'leri olduğu için Valorant muhtemelen daha çok şey atıyordur.
Bir saniye.
Ha?
Alo. İyi günler. Evet.
Aha. Korona oldu amına koyayım.
<laughs>
Vallahi korona.
Yok.
14 güne desin Dodo.
Orası değil. Güncel adresimi söyleyeyim mi şu an?
Ha, adres söyle.
Tugayolu Caddesi.
Lan ne yapıyorsun? Mikrofon kapat.
Yayına gitmiyordur. Yayına gitmiyordur.
Yayına gitmiyor, yayına gitmiyor.
Heh.
Gidiyor mu lan? Gidiyormuştur. Discord'a geliyor mu sesim?
Geliyor.
Geliyor.
Discord'a geliyor, yayına gitmiyor.
Arkadaşlar Covid-19 testim pozitif çıkmış.
Al işte geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Ama ya
Ya.
Ya.
bayağı belliydi yani bildiğin belliydi yani bildiğin.
Ananı sikeyim ya. Kanka beni söylemesene.
Ya
O zaman bol başlıyoruz.
<laughs>
Beni vallahi söyleme. Ne olur söyleme.
Ya abi inanılmaz ya. Aynen şeyden
İlaçlarını kullanıp düzenli beslendiğin zaman zaten geçiyor ya, sorun yok yani.
sağlık şeyinden aradılar evet.
Seçeyim mi? Başlatalım oyunu bu oyunu.
Of.
Split.
Kanka bu map korona oynanmaz gibi geliyor bana.
Başlat ya.
Lan Raze niye kilitledin?
Ne bileyim, kimse peeklemiyor ki, bir şey yapmıyor.
Bu arada gerçekten arkadaşlar tam bir batı sikik piyadeyim.
Ben bozdum ya. Siktir git.
Bak gerçekten niye biliyor musunuz? 17 gündür dışarı çıkmadım. Bir gün sadece bak bir gün berbere gittim. Berberden kapmışım galiba. Büyük ihtimalle berberden kaptım.
Eray pozitif misin?
Evet.
Evet pozitifim.
Evet.
Ananı sikeyim. Ben de o zaman pozitifim.
<laughs>
Vay vay.
Ananı sikeyim. Bir anda içimize girdi ya korona amına koyayım. Kaç aydan beri korona olmadık hiçbirimiz.
Eray maske tak lan.
Eray maskeni tak lan.
Geçmiş olsun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Fuat, Dodo, Ali, İlayda. Herkes GG.
Gitti gitti.
Nova Dragos GG.
Nova Dragos GG gerçekten ya.
Oğlum ben zaten galiba bir aydır koronaydım. Sıkıntı olmaz, bir ay daha çekeriz.
Oğlum çok erken çıktı lan bu arada.
Bir aydır mı?
Saat 2'de aldılar, 4 saat sonra çıktı bak.
Hı hı. Erken çıkabiliyor işte.
Negatif.
Şans işi ya şans.
Aynen negatif uzun çıkıyor. Pozitifler erken çıkıyor. Bana davet atar mısınız? Ananı sikeyim kanka, kapı çalıyor.
<laughs>
Bir dakika dur, bir dakika geliyorum bir dakika.
<laughs> Direkt mi verdin lan ismini?
Oğlum bu arada bir şey söyleyeceğim. Gidin siz de test yaptırın bu arada gerçekten.
Eray.
He.
Kanka ben son hasta olduğumda test yaptırdım. Negatif çıktım amına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani 2 hafta önce.
He tamam, şu an olmayacak mı amına koyayım? Fuat senin kafanı sikeyim ya.
Bir şey söyleyeceğim Eray.
Sen nasıl bir mantıklı ilerliyorsun amına koyayım?
Doktor bey inanmıyorum doktor bey.
Eray sen bizi söyledin mi?
Selamünaleyküm.
Oğlum siz söylediğimle alakası yok ki zaten.
Daha birine bir şey söylemedi.
Ha?
Geçmiş olsun Eray.
Sizin gidip direkt olarak test yaptırmanız lazım zaten. Acıyor mu test?
Tam biz test yaptıracağız. Sen bizi söyledin mi ama onu soruyorum ben sana.
Öyle mi? Lan nasıl söyle?
Daha birine bir şey söylemedi.
Ha şey diyeceğim tek tek.
İlaç için geliyorlar ya.
Abi Doğukan vardı, Fuat vardı mı diyeceğim.
Bak
Öyle bir şey sormuyorlar oğlum.
Bir şey diyeceğim, ben psikolojik olarak burnum falan tıkanmaya başladı.
Kanka şey sağlık ekipleri geldi de aşağıdan
Susun.
heh, evet.
yönlendirdiler. Geliyorlar. O yüzden soruyorum.
İlaç için geldikleri zaman soruyorlar sana. İlaçları teslim etmeye geldiklerinde.
Oğlum annemin evine falan şeye git aramışlar. Ama gerçi oraya benim aile hekimi oraya kayıtlı.
Eray'ım geçmiş olsun.
Büyük ihtimalle ondan dolayı olabilir. Panki'den mi geldiniz? Hoş geldiniz.
İkametgahın oraya kayıtlı olabilir mi?
Evet oraya kayıtlı. Abi gerçekten çok yani oğlum nasıl bulaşılacağı gerçekten belli olmuyor bak. 16-17 gün 16-17 gün çıkmadım amına koyayım bak o kısıtlama geldiğinden beri amına koyayım bir gün çıktım, korona oldum ya.
Oğlum bir gün çıktık lan, bir gün.
Olaya bak amına koyayım. Gerçekten çıldırırsın ya.
Ve hiçbir şey yapmadık ha.
Fuat'tan kapma şansın yok mu?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Eğer ben gerçekten berberden kaptıysam bu arada bir dakika.
Ben negatifim oğlum.
Fuat o gün biz bir yerden kaptıysak senin de kapmış olman lazım kanka. Direkt olarak.
Şans şans işi ya.
Evet diyorum ya, beraber yap.
Bulaşmama ihtimali de var.
Bak berbere beraber gittik. McFit'e beraber gittik.
Ulan o gün McFit'te de gidip spor da yapmadık. Hocaları görmeye gittik en son amına koyayım. Temas etmedik kimseyle. Sikeceğim ya. Aa ben gerçi şeyden de kapmış olabilirim bu arada. 3-4 gün önce ben hastaneye bir tahlillerim falan vardı. Onlara vermeye gittim.
He,
Belki oradan kapmış olabilirim.
Aa, oradan kaptın sen kesin kanka
Evet o
Zaten
ya.
olabilir.
3-4 günde belli ediyor kendisini.
Oradan olabilir.
Hissettirince yeni yeni belli ediyor.
aynen öyle.
O günün akşamı biz oturduk sonra sana değil mi?
Doğru, ben kadın berberine gidiyorum.
O günün akşamı seninle oturduk biz.
O gün akşam oturmadım benimle, hayır.
O gün de akşam oturmadık.
Ondan sonraki gün akşamı.
Ben o günden sonra Eray'ı gördüm. Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ya.
Lan Eray'la oturduk. Gittik şeye gittik ya. Çardağa.
Evet ya.
Evet onu diyorum ben de.
Haydi.
Çıldırırsın.
Neyse bir şey olmaz ya. Beraber atlatırız.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Ya amına koyayım. Bana bulaşan korona da bir deli amına koyayım bak. Millette hani bir iki tane belirti oluyor. Ben de amına koyayım sırt ağrısı vardı, hafif ateş vardı. Boğaz ağrısı oldu, ishal oldu, pıt pıt sıçtım. Başım ağrıdı,
Ne
Pıt pıt.
ateşim çıktı.
yaptın?
Tat ve kokum yok. Amına koyayım. Her şeyi bana yüklemişler ya. <laughs> Vallahi diyorum ya. Bu arada ateşim de nasıl çıkıyordu onu da söyleyeyim. Böyle ortam çok havasız, yani cam açmadığım zaman ve böyle battaniyeyle falan uyuduğum zaman ateşim çıkıyordu direkt. Ama onun haricinde böyle şey olmadığı zaman ateşim o kadar çıkmıyordu. Bu arada yüksek ateş de olmadı bende hiçbir zaman. En max 37.6'yı gördüm.
İyi iyi, daha iyi.
Ya bizimkilerde de mesela hiçbir şey olmamıştı bulaştığında ama test yaptırdılar, pozitif. Ama mesela aynı evde annemle yaşıyoruz. Bana bulaşmadı, babama bulaşmadı. Bir tek annemde vardı.
Oğlum azıcık bekleseydik herkes aşı olacaktı. Ya korona amını sikeyim, bir senedir savaşıyoruz seninle ya.
Hayır, ben bir elimi yüzümü yıkayıp geliyorum.
Oğlum
Ben duşa gireceğim direkt.
Ellerinizi bol bol yıkayın bak.
ben oğlum bir şey söyleyeceğim.
Sıcak suyla yıkayın.
Ben komple duşa gireceğim.
Bu arada Fuat bir WhatsApp'ına baksana.
Bakıyorum.
Yani bulaşması tamamen şans işi. Biz aynı evde yaşarken bulaşmıyor.
Ya kuryeden falan bulaşmış olamaz mı? Kesin o hastaneden midir?
Bir ihtimal.
Bence hastaneden ya kanka. Hastane çok riskli. Gerçekten çok riskli. Kimin gelip gel gitmedi.
Berber de çok riskli oğlum.
Evet tabii canım, aynı makasla falan kesiyor.
Zaten büyük yüzdesi berberlerden bulaşıyormuş büyük yüzdesi.
O kadar çok şey yapmıyorlar.
Çıldırırsın.
Karşılaşma bulundu.
Baba alacaksın tıraş makinesini vuracaksın kafayı 2 numara, hep tertemiz.
Ben kestirmiyorum oğlum aylardır saçımı. Ben niye
<laughs>
Oğlum bu adam... Ya yeter, ben Bind oynamak istemiyorum. 2 gündür 5.
Ulan bir de bak bugün
Bind oyunu ya.
Ben Ascent istiyorum.
ya şu an şu
Ben sova alabilir miyim ya?
vallahi billahi ben jet aldım amına koyayım.
Hadi.
Sabunla yüzümü yıkayıp geldim arkadaşlar. Ha?
Kardeşim ya herkes gitsin.
Evet.
Bir dakika. Dodo.
Ha.
Test yaptırın lan hemen.
Ne?
Yarın gidip test yaptırıyorsunuz hepiniz.
Tamam, ben test yaptıracağım ama sen sakın sağlık ekipleri geldiği zaman burada Doğukan'la vardı. Ben onunla da görüştüm deme.
Niye demeyeyim oğlum?
Deme. Ben zaten kendi testimi kendim yaptırırım.
Bir de şöyle bir şey. Eray 10 gün evde, siz 14 gün. Dodo Fuat, haberiniz olsun.
Tamam.
Evet.
Tamam, sen gidip söyleme işte kimseye. Bizden bahsetme. Biz aslında burada yokuz. Öyle düşün.
Yoğuz.
Biz burada yo.
Nasıl yani? Biz bir 14 gün daha mı evdeyiz?
Hayır bak, sen 14 gün evdesin, Eray 10 gün evde karantina süreniz.
Ben 10 gün evdeyim.
Siz daha uzun yani.
Ben zaten 20 gündür evdeyim. Anasını sikeyim ya. Anasını sikeyim ya.
Hayır, ben kaçmayacağım.
Baba ya.
Hayır, ben kaçmayacağım. Ben gideceğim, test olacağım ama ben Eray'la iletişime geçtim. İstenmesin istiyorum ben ya. Bilinmesin istiyorum.
<laughs>
Yani ne alakası?
<laughs>
Ben istemiyorum sadece, o kadar.
Evinde kendi kendine geçirsin abi adam.
He.
Oğlum çok sıkıntı durum.
Bırakın beni.
İlayda şu an dayısına gitti.
Hayır.
Arayayım geri dönsün.
Lan lan.
Lan
Lan
Dönsün, dönsün, dönsün.
dönsün amına koyayım.
dağıttın dağıttın.
Dönsün, dönsün. Çabuk ara.
Ara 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 ara.
Dönüyor dönüyor. İlayda eve dönüyor.
İlayda eve dönsün diye bağırıyor arkada.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Kim bağırdı lan?
Ali.
Kapıyı açsana Ali.
Ali.
Ha.
Yok Ali.
Kapı çalıyor.
Gelmiyorsun niye?
Aa geldiler.
Oğlum hepinizin mi kapısı çalıyor aynı anda?
Ne oluyor amına koyayım?
En son Eren'inki çalacak.
En son Eren'i çalacak, Eray'ı alıp götürecekler ama.
Geldiler.
Değil mi? <laughs> Gidiyor FBI geliyormuş.
Test yaptıracağım.
Yayında gelseler
Geldiler.
Hashtag
sedyeyle falan duvarlar.
Ben AFK'yım.
İlayda eve dönsün.
AFK'yim ben 5 dakika. Test yapacağım.
<laughs> Şekil eve dön.
Test yaptırmaya gidiyorum.
Hayır hayır, eve ekip geldi. Test yapacak.
Ben de BBL'deyim. Ya.
Harbi misin?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu adamlar Ghost'sa ben direkt alt F4 çekip oynamam.
Evet. Gidiyorum ben.
Haberiniz olsun.
Abi bu adam korona zaten, ghostlamayın ya. Dur lan böyle belki böyle acındırırız ama.
O neydi lan?
Bura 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 bura. Hepsi koşuyor.
Pardon kanka.
<laughs> Mal oldu bu. Ben mal oldum.
B oynayın ben.
Korktum kim yaptı diye.
78 vurdum. <laughs>
Allah.
78 vurdum birine. Ama o canını doldurdu büyüktü.
O neydi lan?
Eray bize rushladı. Geçti sayda geçti.
Spike yerleştirildi. Gömüldü.
Buldum.
Bir düşman kaldı.